Merhaba sevgili izleyiciler, programımıza tüm hızıyla Sapanca'da devam ediyoruz. Mavi ile yeşilin buluştuğu muhteşem bir yerdeyiz. Neredeyiz? Harmony Green Villa'dayız. Yanımızda da işletmemizin sorumlusu Yasemin Eksilmez var. Buranın farklılıkları, özellikleri neler? Gelin kendisinden dinleyelim ama öncelikle merhaba diyelim. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Yeşille mavinin buluştuğu yer dedim ama gerçekten de öyle.
Evet.
Çünkü Sapanca'ya çok yakınız zaten.
Evet, çok yakın.
Bu anlamda da konum itibariyle de muhteşem bir yerdeyiz.
Evet.
Herkesin rahatlıkla gelebileceği bir yerdeyiz. Onu da söyleyelim.
Evet, konum olarak yakın bir yerdeyiz.
Ama öncelikle tabii ki özelliklerinden biraz bahsedelim. Burası tam olarak nasıl oluştu, nasıl gelişti, hikaye nerede başladı diyelim.
Evet. Şöyle söyleyeyim, sektöre biz 10 yıldır devam ediyoruz. Şube, merkezimiz İstanbul'da, Dubai'de de ve birçok yurt dışı ülkelerinde de şubelerimiz mevcut.
Hı hı.
Bunun dışında burada 26 villamız var. Restoranımız, safarimiz, kurulum aşamasında olan bir zipline'ımız mevcut. Restoranımız 9 ile 10 arası açık.
Hı hı.
Bunun dışında burada sunabileceğim teleferikle de çıkabilirler gelmek isteyen misafirlerimiz.
Çok güzel.
Onun dışında araçlarıyla da gelebilirler. Araçla da merkezden buraya 10 dakika sürüyor.
Çok güzel.
Bunun dışında bu kadar.
Zaten İstanbul'un arka bahçesi Sapanca'da.
Evet, çok yakın. 2 saatlik, 1,5 saatlik bir mesafede en fazla süre olarak.
O yüzden de 1,5-2 saatlik bir mesafesi var, bir süreci var ama buraya geldikleri zaman kendilerini rahatlıkla kendi evlerinde hissedebilecekleri bir alan oluşturduk.
Evet. Evet, evet. Evet.
Projeler devam edecek zannediyorum, değil mi?
Tabii edecek. Bu başlangıç aşamasındayız. Daha henüz yapım aşamasında olan işlerimiz daha mevcut.
Hı hı.
Oturacak inşallah hepsi diye düşünüyoruz.
İnşallah zamanla.
Zamanla tamamen aktif hale gelecektir.
İnşallah. Peki çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığın, konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Her zaman bekleriz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Herkese Harmony'ye bekleriz. Güzel bir sakinlikte dinlenmeni tercih edenleri burada bekliyoruz.
İnşallah. Peki çok teşekkürler. Tekrar sağ olun.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.